Rızası için. Peygamberimi maddi olarak göremezsiniz de ruhen bizimle şu kokuyu alabiliyor musunuz? Ha, koku derken bir ayrı bir maneviyat var. Şu anda melekler bile kürek çekiyordur. Siz hoş geldin diyorlardır. Şöyle yaklaşıyorsunuz. Bakın yan taraf, affedersiniz, tuvalet olarak kullanıyor ama onun o Cenab-ı Allah'ın hikmetine bakın. Yan taraf tuvalet ama tuvaletin ortasında gül kokuyor. Selam sana ey gül kokulum. İşte peygamberimin, efendimin gizlendiği, kendini atmış olduğu yer, Hazreti Atlas'ın peygamberime, efendime meyve sunduğu, üzüm sunduğu yer. Selam sana ey gül kokulu. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Selam sana ey Nazlı Nebi. Selam sana ey Allah'ın Resulü. Selam sana ey canların cananı. Ey Fatma annemin babası. Ümmetin kurtarıcısı. Ümmetin şefaatçisi. Sana geldik ya Resulallah. Bize ümmetim der misin? Bize ümmetim de ya Habiballah. Uzak yollardan geldik. Malımızı canımızı yola serdik. Sana geldik ya Resulallah. Sana geldik ya Habiballah. Bize ümmetim de ya Resulallah. Bize sahip çık can. Ey Medine'nin gülü, ey Hatice'nin goncası, ey ümmetin şefaatçisi, ey canların cananı, Peygamberim, efendim, Hasan ve Hüseyin efendilerimin dedesi, ey Allah'ın sevgilisi, Allah'ın Habibi, ey gül kokulu, ey gül kokulum selam, selam sana, ey can, ey efendim, sen ümmetini yalnız bırakmayan, ümmetini her daim dileyen, ey gül kokulum, sana geldik, sana geldik ya Resulallah. Senin çektiğin acıyı anlamaya geldik ya Resulallah. Bize anlamayı nasip eyle ya Rabbi. Anlamayı, kokusunu aldık ya Rabbi.